Sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Antalya bölgesinden sesleniyoruz efendim. Antikacılık sektöründe faaliyet göstermekte olan Serkan Bey ile birlikteyiz. Şimdi kendisinden antikaya dair tüm bilgileri alacağız. Hep birlikte izliyoruz.
Aslında bir hobi olarak başladı bizde ama tam girişimiz iki yıl önceye dayanıyor. Bu pandemi sürecinde biz internetten mezatlarla başladık ilk. Sonra sonra bizim için bir hobi olmaya başladı. Fakat aldığımız ürünler o kadar çoğalmaya ve e, elimizde birikmeye başladı ki bunu nasıl değerlendirebilirizin açıklamasını düşünürken böyle bir şeye girdik. Mağaza olarak başladık önce. Biz de internetten birkaç mezat yaptık ama bize göre olmadığını anladık. Daha sonra e, ürünlere bir bağlanma başlıyor. O arada kendimizce şöyle bir şey düşündük. Neden bir müze konsepti geliştirmeyelim? Yani en nadir ürünleri toplayalım e, ve bunu da belli bir okul grubu öğrencilerine de daha zevkli halde bir tarihi nasıl anlatırız, nasıl gösteririz ya da bir ilkokul çocuğuna bir gramofonu nasıl sevdiririz sevdasına girdik şimdi. Ee, bakalım yavaş yavaş o yolda ilerliyoruz şu an.
Aslında hatırı sayılır sürede burası için emek veriyoruz diyebiliriz. Şimdi biraz işletmemizden bahsetmeye başlayabiliriz. Genel anlamda e, mağazamızda ne gibi ürünlerimiz var? Yani e, antika çeşitleriniz, tabii siz işin uzmanısınız, o yüzden ben direkt mikrofonu size uzatayım. E, buraya bir müşteri geldiğinde sizlerden tam olarak ne çeşit ürünler temin edebilir?
Yeni başladığımız için işin açığı ve insanlar nelerden hoşlanıyoru çok çözemedik. Ee, bunu biraz zamana yaymak için işin açığı her türden bir şeyler koymaya çalıştık. Biraz retro oldu, biraz vintage oldu, biraz antika oldu. İşte cam grubundan, Murano'dan tutun Bohemia ürünler, Capidomonte'ler, antika radyolar, müzik aletleri ve sinema sektöründeki ürünler dahil ya da köstekli cep saatleri, duvar saatleri gibi. E, fakat sonra sonra ilk başta "Aa, bu muhteşem" dediğimiz ürünlerin aslında çok da e, antika sektöründe değeri olmadığını da görmeye başlıyorsunuz. E, ondan sonraki süreçte biz o ürün, ürünlerin hepsini elimizden çıkarıp daha unik ürünlere yürümeye başladık. E, ve bu aşamada da şu an kendimize ayrı bir yol çiziyoruz.
Her antika dükkanında olan en az bir üç tane nadide ürün bulunur. Peki sizin e, işletmenizde nadide ürünleriniz hangisi?
Yani kesinlikle, yani baksanız belki yirmi bin parçadan fazla var. Ama e, en nadidelerini isterseniz genelde E, bizim kendi cumhuriyetimizle ilgili olan, mesela İstiklal Marşımızın ilk bestecisinin ağzından, e, bizim tabirimizle dokuz kondisyon dediğimiz, yani çok az kullanılmış taş plak İstiklal Marşımız var. E, bu bin dokuz yüz otuz sekize kadar e, o şekilde marş olarak söyletilmiş, okunmuş. Ama bin dokuz yüz otuz sekizden sonra tam marş, e, havasını katmadığı için şimdiki İstiklal Marşımıza geçilmiş. Birisi odur en başta. Ee, bir tane Osmanlı saray saatimiz var. Ee, ve bu şamdanlarıyla eksiksiz ve hiç kullanılmamış bir model. Tesadüfi geçti elimize. Ee, aynı modelin, e, beş altı serisiyle karşılaştım ben ama onların hepsi, e, bugünümüz rakamlarıylaydı. Bu tamamen Osmanlı'ya özel ve tuğralı yapılmış bir seri. Ee, bir tane eski geleneklerimizden kalan gelin at örtümüz var. Saf ipekten yapılma ve sadece işlemesine iki buçuk kilo gümüş kullanılmış. Ee, böyle böyle sıralama gidiyor.
Antika denince aslında akla direkt fahiş fiyatlar gelebilir. Bu yüzden insanların gözü korkabilir ama baktığımda bizim mağazamız gerçekten, e, geniş bir yelpazesi olan mağaza. E, burada her bütçeye, her kesime uygun antikalar bulabilir miyiz? Yani antikaya ilgisi olan insanlar sizlerden antika sahibi olabilirler mi?
Tabii ki kesinlikle olabilirler. Ee, biz de yola çıktığımızda ilk başta onu düşündük. Yani biz bu radyonun sahibi olabilir miyiz ya da bu plağın sahibi olabilir miyiz? Çok yüksektir gibi düşüncelerimiz olurken aslında uygun fiyatlı ürünlere de ulaşabildiğimizi gördük ve, e, hatta eşimle prensip olarak şöyle bir, e, olgunun içine de girdik. Mesela biz bu işe başladığımızda oğlum heveslendi, kızım heveslendi. Mesela onlar şimdi evde gramofondan plak dinliyorlar ya da eski bir kaset çalardan eski Türk kasetlerini dinliyorlar. Onların etrafındaki arkadaşlarının da buna heveslendiğini görünce, e, çok daha uygun fiyatlara ürünler sunmaya başladık. Bu dekorasyon amaçlı ürünlerde de böyle. Çünkü, e, aslında antika çok pahalı bir şey değil. E, özellikle yeni nesil anne ya da babadan kalan bir takım şeylerin kıymetini bilmedikçe bizlere çok daha uygun rakamlara geçebiliyor. Biz de belki o nesillerin, şimdiki yeni neslin sevenlerine bunları çok daha uygun sunuyoruz.
Aslında antikacılığın da sahteciliği, e, son zamanlarda çok yapılan bir şey. Peki siz ürün sizin elinize geldiğinizde, hani bu başka bir yerde olur, sizin mağazanızda olur. Antikanın, e, sahteliğini ayırt edebiliyor musunuz?
Tabii ki birçok ürünün sahte olup olmadığını ilk gördüğünüz anda da ayırabiliyorsunuz. Fakat antika o kadar derin bir camia ki, e, ürün yelpazesi ve tecrübe edinilmesi, ürün çeşidi çok fazla. Dönem çok fazla.
O yüzden her şeyi ayırt edebilme şansın olmuyor. Ama şöyle bir güzelliği oluyor bu sektöründe. İşte siz mağazayı açtığınız için birçok kişiyle tanışıyorsunuz ve bu ürünler üzerinde e, branşlaşmış, yıllarını vermiş birçok insanla tanışıyorsunuz. Tereddüt ettiğiniz noktada ya ürünü kendiniz e, mikroskop ya da büyüteç altında iyi incelemeyle de görebiliyorsunuz. Ama işin içinden çıkamayacağınız durumlarda da gerçekten o işe gönül vermiş insanlara ya ürünü bizzat götürüp soraraktan hareket ediyoruz ya da müşteri eğer ki onun incelemesi tam bitmemişse bizde, biz diyoruz ki şu an satışta değil ürün, incelendikten sonra size dönüş yapalım diyerekten şey yapıyoruz. Ama e, çok üzücüdür ki sahtecilik çok fazla.
Peki mağazamızda hani antika olarak devam edecek miyiz yoksa ilerleyen zamanlarda aklımızda farklı konseptler, farklı çalışmalar da var mı? Biraz da izleyenlerimiz için ilerideki planlarımızdan bahsedelim.
Tabii ki e, biz şimdi burası iki yüz elli metrekarelik bir mekan. Ürünlerin sığmadığını gördük. E, ve birçok ürüne de gönül bağı kurmaya başladık. Şimdi antikanın handikaplarından birisi hep budur. Yani bir tane çok unik bir parça bulduğunuz zaman onun gerisini bulup bulamayacağınız hep meçhuldür. Seri üretim bir şey olmadığı için ya da o kadar sağlamını, o kadar düzgünlüğü bulmaya beceremeyeceğinizi de düşünüyorsunuz ve satmama gibi bir hissiyata kapılıyorsunuz. Biz de kendimizce eşimle şöyle bir karar aldık. Dedik ki o zaman biz bunları satmayalım. Ee, teşhir ederekten ya da çocukları, gençleri heveslendirecek bir müze sistemi kuralım diye düşündük kendimizce. Yani onu nasıl sevdirebileceğimizi, e, mesela antika bir oyuncağın, minyatür bir oyuncağın, işte kendi sanat danışmanımız Kemal hocamız var. O mesela şöyle bir fikir attı. Dedi ki bunun dev boyutunu yapalım. Çocuklar geldiği zaman bunlarla oynayabilsinler, araştırabilsinler, öğrenebilsinler dediler. Mantıklı geldi. Eşim dedi ki mesela neden antikaların birer kopya çikolatalarını yapmıyoruz mesela? İşte çocuk bir gramofon yesin ya da dinlediği gramofonun yedikten sonraki tadıyla müziği birleştirsin diye güzel bir haz çıksın diyerekten şimdi bin metrekarelik bir e, müze açmayı düşünüyoruz iki ay sonra.
Peki Serkan Bey, sizlerden bu hizmeti alabilmek için izleyenlerimiz sizlere hangi sosyal medya hesaplarından ulaşabilirler veya e, mağazanıza gelip almak yerine sizlerden internet yoluyla da sipariş verebiliyorlar mı?
Tabii ki Facebook ve Instagram üzerinden rahatlıkla ulaşabilirler. Belli ürün çeşitimizi görebilirler oradan.
Seron Antik, Serkan Önaçan adıyla girdikleri anda bizim orada paylaştığımız bir takım ürünlerimiz var. Ayrıca şu an sitemiz de hazırlanıyor. seron antik nokta com diye. Oradan ürün fiyat bilgilerine, ürün özelliklerine, her şeye ulaşabilirler. Türkiye'nin her yerine ve yurt dışına rahatlıkla gönderim yapabiliyoruz.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için sizlere teşekkür ediyoruz Serkan Bey. Röportajımızı bitireceğiz. Bitirmeden önce son bir iki cümlenizi alalım izleyenlerimiz için. Ardından da röportajımızı sonlandıralım.
Öncelikle biz teşekkür ederiz. Zahmet verip buraya kadar gelip böyle bir güzelliği herkesle paylaşmamıza vesile olduğunuz için. Ee, sizler gibi bize yardımcı olup bize ulaşmak isteyen, bu konuya hevesli olan herkesi de bekleriz.
Serkan Bey vermiş olduğu bilgiler için teşekkür ediyoruz tekrardan. Antikaya ilgisi olan, antika almak isteyen ya da en azından Antalya yolu düşüp de böyle bir mağazayı görmek isteyen herkesi buraya bekliyoruz diyelim efendim. Türkiye Anlat Bakalım programı kaldığı yerden tüm hızıyla başka bir durakta devam ediyor.